Enga! Enga! Babacığım bana süt ver babacığım babacığım enga!
Baba, baba.
Enga! Enga! Baba baba!
Yardım edin.
Aa, çocuklarım ağlıyor, beni çağırıyorlar. Çocuklarım, geliyorum yanınıza, bekleyin beni. Ne oldu, niye ağlıyorsunuz?
Neredesin akılsız babacığım? Sen gel yoksa duvara kafamı çarpacağım.
Aa! Aa, şuna bak ya, ne kadar terbiyesizsin sen.
Baba ben de kafamı duvara çarpıyorum. Ah, ah, ah.
Ya siz nasıl bir çocuklarsınız ya, şımarık çocuklar sizi. <laughs> Arkadaşlar, sizler de videomuza hoş geldiniz.
Hiç de bile şımarık değiliz.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Gökçe ve Tombiş benim çocuğum oldu. Bugün arkadaşlar Who's Your Daddy'de oynuyoruz. Yani arkadaşlar ben Gökçe ve Tombiş'in babası olacağım ve onların ölmemesini sağlayacağım. Eğer kim ölmeyi başarırsa o arkadaşlar anne veya baba olacak. O zaman başlayalım mı bakalım çocuklarım?
Ben hemen öleceğim. Bak görürsün, zehir içeceğim, kendimi yakacağım.
Aa, şuna bak sen, sen nasıl bir çocuksun ya? Garip çocuk senin, tipine bak.
E sana ne, kafana vurdum bir tane.
<laughs> Aa, aa, hayır hayır hayır, buraya gel, buraya gel, kaçamazsın, buraya gel.
Kaçma zamanı.
Lan buraya gel, gel buraya gel. Bakın bakın sana vereceğim, buraya bakın, bakın bakın.
Kaçıyorum. Ah, bak.
Al bak sana ne verdim, bak sana süt verdim, hadi iç bakalım.
Bu süt zehirsiz.
Nyam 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 nyam.
Ben zehirli süt isterim.
Ben bu sütü istemiyorum. Ben başka bir şey istiyorum. Aa!
Aa, nereye gidiyorsunuz, nereye gitti ya bu?
<chuckles> İşte bu. Şurada kendimi keseyim bari.
Aa, bıçak almış eline.
<chuckles>
Evladım o bıçağı ver bana, bana ver bıçağı, ver bana.
Eee, vermem.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Vermem bıçağı, kendimi keseyim. Hı?
Ver bıçağı bana çabuk hadi.
O o zaman seni keserim.
Kardeşim. Kardeşim beni geç beni geç. Aldım bıçağı. Vaa, buraya gel babacığım, öldüreceğim seni. Vaa.
Aa, aa! Ulan bırak o bıçağı, bıçağı bırak, bıçağı bırak ya bebek Tombiş. Aa, aa! Bunlar delirdi, delirdi bunlar.
Tombiş, Tombiş.
Buraya gel. He?
Gel buraya. Hı, neredesin?
Ne oldu kardeşim? Buraya gel bak kardeşim.
Gel seni keseceğim.
Buraya gel kardeşim, tramboline zıplıyorum. Kendimi aşağı atacağım. Vaa!
Tamam, geliyorum.
<gasps> Aşağı attı kendini, manyak. Şu trambolini kaldırayım da aşağı atma bir daha. Ha? Geldi, bu da geldi. Lan manyak mısınız siz?
<chuckles> İşte geldim.
İnin şuradan.
Gel seni keseceğim Tombiş kardeşim. Gel buraya. Sen de beni kes, sen de beni kes.
Hayır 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 hayır. İn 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 in.
<chuckles>
Trambolin in, trambolin in.
Vay, ben de seni öldürüyorum Gökçe kardeşim.
Tombiş zıpla zıpla
Vay.
Hayır, çıkın.
trambolini bir anda kıracağım.
Size trambolin yasak. Size trambolin yasak. Yürü bakalım, içeri gidiyoruz.
Kendimi boğacağım.
Hayır <laughs> dur buraya gel ya. Allah'ım ben sizle nasıl uğraşacağım? Çık yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık, çık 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 çık.
Vay, ne güzel boğuluyordum.
Çık bakayım. Havuza girmeniz yasak. Buraya gel. Yürü gidiyoruz. Yürü. Aa, sizle mi uğraşacağım ben ya?
Hı?
Yürü bakayım senle. Yukarı gidiyoruz. Yürü.
İyi gidelim biz de. Gel Tombiş, planım var. Gel bakalım. Hımm, en iyisi gitmek.
Babamızı üzmeyelim kardeşim, yukarı çıkalım bence de.
Aynı öyle çocuklar.
Aynen.
Hadi bakalım yukarı çıkın. Haydi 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 haydi.
Seni üzmek istemeyiz babacığım. Bıçağı da alabilirsin. Gel bakalım.
Oh be. Sonunda ya. Sonunda bak akıllandınız. Böyle uslu çocuk olun. Tamam mı?
Iıı, evet, evet, sadece birazcık odalara bakmam lazım.
Aa.
İşte aradığım yer tam olarak burası.
Hayır.
Görüşürüz.
Sakın. Sakın.
Vay, kendimi attım aşağıya.
<chuckles>
Görüşürüz manga baba.
O!
Iıı, canım, canım çok yandı ama hâlâ ölemedim.
Aa! Aa, iyi misin? Bacağı kırıldı.
I ı Evet, bacağım kırıldı. Üstünde biraz daha zıplayayım, biraz daha kırılsın.
Hayır hayır, buraya gelin, gidin, gitmeyin, buraya gelin.
<chuckles>
Kardeşim yürü gel motosikletle turlayalım.
Hayır sakın motosiklet olmaz. Çıkın bakayım şuradan. Çık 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 hadi. Yürü, evin içine giriyoruz.
Motosiklet nerede? Motosiklet nerede?
Garajda garajda yürü yürü çabuk çabuk.
Hadi yürüyün bakalım, yürü gidiyoruz. Allah Allah ya. Siz nasıl bir çocuklarsınız siz böyle? Manyak vallahi çocuklar. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi usluca içeride oturacaksınız çocuklar, tamam mı?
A, işte buldum. Aradığımı sonunda buldum.
O ne? Hayır zehir.
<chuckles> Ölüyorum.
Zehir içme. Hayır hayır ölme.
Yaşasın.
Ölme ölme.
Öleceğim. Ölmek istiyorum.
Hayır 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 hayır. hayır. Bekle, sana sana düzgün yemek vereceğim. Düzgün yemek vereceğim. Abi düzgün yemek de yok ya. Her yerde hamburger var ya.
<chuckles> Zehirleniyorum. Eee, bu kadarla da yetmez. Bu kadarla da yetmez.
Hayır hayır.
Başka bir şey olmalı.
Çakmak. Çakma aldım. Alamazsın çakma.
A ı o çakmağı bana ver. Yoksa seni kırarım kafanı.
Hayır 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 hayır.
Uy, ben de seyrettim ben de seyrettim. Aa, ölüyorum.
Ya manyak mısınız siz? Alın şu sütü için ya, hadi lütfen.
Hey, hey, ölüyorum ben ölüyorum. Ay zehirlendim valla. Görüşürüz babacığım. Adios amigos. Kendine cici bak.
<gasps> Aa, Tombiş öldü.
A!
Hayır. Ana. Ulan bir çocuğa sahip çıkamadım ya.
Ben ölecektim.
Sizin gibi çocuğum ben. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Gökçe'yle ben bebek oldum. Çünkü Tombiş öldü ve oyunu kazandı. Tombiş babamız oldu. Hadi bakalım Gökçe kardeşim. Babamızı çağıralım, tamam mı?
Tamam ama sen çok çirkin bir bebeksin, haberin olsun. Iyy, ııı.
Ya sen bir kendi tipine bak be. Şuna bak, çarpık göz seni. Baba!
A, baba, bu bana kötü sözler söylüyor.
Baba!
Ulan çocuklarım benim çirkin. Tövbe estağfurullah çocuklar. Merhaba bakalım, nasılsınız çocuklar? Niye ağlıyorsunuz siz bakayım?
O bana kötü sözler söyledi.
Baba!
Hımm.
O da bana kötü şeyler söyledi baba. Ben çok çirkinmişim.
Ee, doğru söylüyorsun. Ulan var ya çok çirkinsin. Ulan evlat olsan eldiveni seveyim seni.
Ya sen nasıl babasın be? Ben kaçıyorum, görüşürüz.
O!
<laughs>
Tamam, ben de kaçtım. <chuckles> İşte bu. <chuckles>
Babacığım, babacığım merhaba. Kaçacağım, kaçacağım. Kendimi öldüreceğim. Burada neler var böyle ya? <gasps> Üst kat var. Aa, banyo tuvaleti buldum. Kendimi buradaki küvette boğacağım şimdi. <gasps>
Çık şuradan, çık şuradan, şuradan çık.
Ya babacığım. Of, babam beni yakaladı.
Boğmayı beceremedin mi akılsız kardeşim? O zaman beni takip et. Kalk, kalk kardeşim gel, hemen benimle gel.
Aa, çabuk çabuk kaçalım, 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 kaçalım.
<chuckles> Bahçeye gel, bahçeye gel.
Babam bizi yakalayamaz.
Bahçeye gel benimle.
Geldim.
Ha, burayı kaz, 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 yardım et. Hah, işte bu.
Aa.
Şimdi bu ve işte bu.
Hadi bakalım.
Aa, kendimi öldüreceğim, kendimi öldüreceğim.
<chuckles> Kendimi öldürüyorum.
Kaktüs, kaktüs.
Buraya buraya gelin, buraya gelin.
Kaktüs.
Çocuklar buraya gelin.
Hımm.
Ya senin gibi çocuk.
Kaktüs.
Senin gibi çocuk. Nasıl bir çocuk ya bu ne? Nasıl bir çocuksunuz siz ya? Allah Allah bıktım sizden.
Ya baba bırak bizi, biz eğleniyoruz. Allah Allah. Ben burada tramboline zıplayacağım.
Kaktüs de işimize yaramadı.
Uhu.
O zaman biz de, eee, tamam. Gürol, şimdi daha fazla zıpla kardeşim. Trambolini kıracağım.
Aa, ölmedim ya. Aa, orada ne var? Oo, kardeşim beni takip et. Bak burada ne buldum? Kaktüsler var.
Tamam kardeşim. Hani nerede göremiyorum. İşte burada.
Aa, aa, ölüyorum.
<chuckles> A, ben
Aa.
Ulan yapmayın yapmayın yapmayın.
de ölüyorum. <chuckles>
Ah kıydım kıydım, alın bakalım. Bir daha ölmek yok tamam mı?
Hmm.
Ölmek yeni başlıyor, ölmek yeni başlıyor.
Of ya.
Hımm.
Neyse ben de o zaman buradan giderim.
O zaman ben seni iterim.
Uhu. Aa, burası neresi? Oyun odası. Aa, kaldım buradan geçemiyorum.
<unintelligible> Biz de gel buraya.
Ya yürü yürü bakalım yürü ya. Ana niye gelin olamaz, buraya gelin buraya gelin.
Heh, Kerim'i öldürecek bir şey bulmam lazım. Kerim'i öldürecek bir şey bulmam lazım. Burada dolaplar var. <gasps> Ne buldum? Baba! Öldüreyim mi seni baba?
Vay! Ulan bırak onu, testini bırak testini bırak.
Buraya gel babacığım.
İşte bu.
Mın mın mın.
Gel babacığım, gel babacığım.
Ha.
Ha, gel buraya.
Buraya gel baba. Seni şimdi testereyle mahvedeceğim. Buraya gel.
Ulan bırakın testini. Vay!
<laughs> Buraya gel baba. Buraya gel. <laughs> Aa, burada kapı var. Aa, motosiklet buldum. Vallahi bineceğim. Görüşürüz baba. Bay bay.
A, beni de arkana alsaydın. Imm.
Uhu! Daha beş yaşındayım ama motosiklet sürüyorum.
Ulan bırakın ya şunu bırak. Ulan insene şundan.
Uhu! Mın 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 mın.
Gel buraya seni keseyim kardeşim. Buraya gel.
Kaza yapacağım.
<chuckles>
Motosiklete kaza yapacağım. Hop, ağaca çarpacağım. Ağaca çarpacağım. Aa, aa, kafam. Kafamı çok kötü vurdum.
Ya, sen ölmeyi beceremiyorsun akılsız kardeşim.
Aa, kardeşim eğer beni kesersen ölebilirim.
Imm, hayır sen beni keseceksin, ben seni değil. Al bakalım bunu.
Hayır ben seni kesmeyeceğim.
Verin lan şu testereleri.
Hayır ben seni A o
Yeter şuna ver. Şuna ver bakayım diyor. Ver bakayım şu şeyini.
Ya bırak bırak testereyi, testereyi bırak. Aa, of testeremi aldı.
Yaptığını beğendin mi? Şimdi ikimiz de testeresiz kaldık. O zaman biz de yeni malzemeler buluruz. Ha, kaç kardeşim.
Aynen öyle, yeni testere, yeni malzemeler buluruz. Aa, bırak kafamı be ya, git baba peşimden. Allah Allah, biz böyle rahatız. E kardeşim ne bulsak acaba, ne bulsak ne bulsak.
Bilmem, dolapları incele.
Mutfak. Ah, çakmak buldum.
A!
Kendimi yakacağım.
Ben de.
Evi de yakacağım, evi de yakacağım, evi de yakacağım.
A Evi yakalım, evi yakalım kardeşim.
<laughs> Evi yakacağım, evi yakacağım, evi. Ev yansın, kül olalım, hepimiz ölüp gidelim.
<chuckles>
Uy, bırakın.
Kardeşim.
Söndür şunları söndür. Söndür şunu şunu.
Ah.
Ver de bakayım çakma. Çakma ver.
Ya baba git lan, vermeyeceğim. Aa, çakmağımı aldı ya. Oyuncağım mı benim o?
Bende hâlâ çakmak var. Yakayım mı kendimi, yakayım mı?
Hadi yakalım, yakalım, yakalım.
<chuckles>
Yanıyorum baba, yanıyorum, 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 yanıyorum.
Ben de yanıyorum.
Ah, olamaz. Kardeşim öldü.
Yaptığını beğendin mi ya? Yaptığını beğendin mi? Çakmakla yaktı kendini.
Olamaz. Gökçe kendini öldürmeyi başardı. Ben öldüremedim kendimi. Of ya, canım çok sıkılıyor. Çünkü benim annemin adı Gökçe.
Benim de annemin adı Gökçe kardeşim. Hadi onu çağıralım.
Evet, hadi onu çağıralım. Anne! Anne!
Hımm, olamaz çocuklarım ağ ağlıyor.
Anne!
Ay, sen ne çirkin çocuksun. Gel buraya tatlı çocuğum.
Sen ne, ne pis kokulu bir annesin.
<chuckles>
Anne, anne. Bilgisayar oynayayım da şöyle beynimi zehirleyeyim.
Terbiyesiz. A, sakın sakın bu yaşta bilgisayar oynanmaz.
Oo.
Çık bakalım şuradan. Benim dediklerimi yapacaksınız. Ben sizin bildiğiniz annelere benzemem. Hadi gelin beni takip edin. Hemen dedim, hem de hemen.
Tamam anneciğim, geliyoruz. <laughs> Kaçtım kaçtım kaçtım. <laughs>
A, neredesiniz, neredesiniz? O olamaz kaçmışlar.
Ha? Ha, kardeşim gel gel. Buradan aşağı atladım, gel.
Sakın, sakın, sakın hayır, a a olamaz.
Görüşürüz anne.
Iıı, a, lütfen ölmemiş ol.
Aa!
Ah, işte bu.
Of ya, ölmedim.
Sağ salimsin. Tamam, gel bak size çok iyi bir planım var. Bakın burada elimde ne var? iki tane oyuncak. Hadi güzelce oynayın.
Aa, şuna bak Tombiş oyuncak.
Ben boyunca osururum anca.
<laughs> Ben de olurum buna. Puh, tükürürüm.
A, çok ayıp.
Görüşürüz.
Buraya gelin çocuklar. Size buraya gelin dedim.
<laughs>
Terbiyesiz çocuklar.
Gidiyorum ben. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Aa, burada ne var?
I hiçbir yere gidemezsin.
Ee, şöyle bakalım. Aa, burada cam kırık. Buradan girebiliriz içeriye. Görüşürüz anne.
A yakaladım seni.
<laughs> Aa!
Gel dedim buraya. Yakaladım seni. Hiçbir yere gidemezsin seni yaramaz.
Hmm.
Buraya gel, beni takip et. Gel buraya, gel dedim.
Oo, bırak anne beni ya. Bırak beni.
Otur bakalım, kardeşinle size bir sürprizim var. Alın bakalım. Şöyle oltanı bırakayım. Tamamdır. Bak burada ne var? Bunlar küçük çocuklar için. Al bakalım Tombiş'cim, bu da senin.
Aa!
Al bakalım.
Şuna bak Tombiş. Annem bize ne almış?
Çuf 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 çuf.
Heh, böyle güzel güzel oynayın.
Çöp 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 çöp.
Ben burada oturuyorum.
Ha, sen orada otur anne, bak biz tatlı tatlı oynuyoruz. <laughs> Şöyle.
Aferin benim çocuklarıma.
Mutfağa girelim. Mutfakta ne varmış? Aa, burada zehir buldum. Zehir var. Anne!
Hımm, efendim yavrum? Ha?
Anne! Bak!
Ya, ne var?
Nyam nyam. Zehir içtim ben.
A! Olamaz. A, olamaz. Buraya gel dedim sana.
Oh, ölüyorum.
Sen ne yaptın?
Ölüyorum.
A hayır ölemezsin.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Al bakalım.
Oh.
Al şu sütü içiyorsun hem de hemen.
Ah.
İç dedim sana.
İçmeyeceğim. İçmeyeceğim. Süt içmeyeceğim.
İç dedim sana.
İçmeyeceğim. Aa, bırak beni.
Sana şu sütü iç dedim. A a iç bakalım. İç, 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 iç.
Ah.
Hıh.
Of, süt içirdi annem bana ya.
Hımm, öyle durursunuz. Bana bakın tekrar söylüyorum. Ben sizin bildiğiniz annelere benzemem. Alın bakalım size tatlı yaptım. Güzelce oturup tatlı yiyin. Sağlıklı sağlıklı.
Oo, ben bu tatlıyı osuruyorum.
<laughs> Ben de kaçarım. Bay bay anne. Aa, dolaplara bakacağım.
Olamaz yine kaçıyorlar.
<gasps> Testere buldum. Burada ne var? Burada aa, balon buldum.
Sakın.
Anne bak, balon taktım kafama.
Ha?
Görüşürüz. Çık çık önümden.
A! Tamam, o senin yaşına göre ama dikkat et. Çok uzak zıplama, tamam mı?
Uhu. Ben gidiyorum anne. Görüşürüz. Kendine iyi bak bu balonla.
Ha?
Uzaya uçacağım ve uzayda öleceğim.
Hayır, hayır dedim. Eee, buraya gel. Uzaya falan uçamazsın.
Uhu.
A işte yakaladım seni.
Bırak.
Hıh.
Ya bırak, uzaya gideceğim ben.
Bu seviyede uçabilirsin.
Bırak beni.
Bak böyle uçabilirsin.
Hoppa. Aa, ya bırak beni anne. Ben uçmak istiyorum.
Hayatta bırakmam. Hadi böyle uç güzel yavrum. Ben seni tutuyorum. Çok uzaklara gidemezsin canım.
Çabuk o çocuğu bırak desene geçerim seni yoksa çabuk bırak be.
A, olamaz. Ne yaptığını sanıyorsun?
<laughs> Aferin kardeşim sana.
Hı?
Dayanışma yapıyoruz. Şimdi buradan böyle zıplayacağım. Zıplayacağım. Zıplayacağım ve hu hu.
I ı olamaz.
Aa, zıplayamadım.
I ıh.
Aa.
Yakaladım seni işte. İşte bu. Tamamdır. Şimdi tekrar yakalayacağım. A, yakalayamıyorum.
Hayır, hayır, hayır. Uç kardeşim, zıpla, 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 zıpla kardeşim çabuk. Ha, ben de geliyorum yanına.
Ah! Tombiş çatıdan in. Tombiş çatıdan in. Sakın GÜROL, sakın GÜROL çatıya çıkayım deme.
Aa, zıplayamadım.
Iıı, olamaz.
Kardeşim kendini aşağı at.
Atıyorum. Aa, bacağım.
Of, Tombiş yine ölmedi ya.
A! Tombiş iyi misin? Siz çok olmaya başladınız, tamam mı? Buraya gel dedim sana. Gel buraya, benim asabımı bozmayın. Eee, bin bakalım şuna. Bin dedim.
Ee, ben bunu bilmem. Al, kırdım.
O ı nasıl kırarsın? Ona çok para verdim. Tamam o zaman gelin. Eee, gü düzgünce havuzda yüzecekseniz sizi izleyeceğim, tamam mı? Gelin bakalım ama sakın düzgünce yüzeceksiniz, tamam mı?
Bye bye.
A olamaz, ne yapıyorsun? Çık şuradan, çık dedim. İşte yakalayacağım seni şimdi, buraya gel. Çıkın dedim size. Çık dedim. Ah, işte bu.
Of ya, beni neden havuzdan çıkardın?
Çıkartırım tabii. Tombiş, Tombiş çık.
Kardeşim ölüyor.
A al bakalım seni de çıkartıyorum. Gel kucağıma, gel kucağıma. Hıh.
Ya bırak seni, ben az kalsın ölüyordum ne güzel ya.
Of anne ya, sıkıcı anne.
Hiçbir şekilde ölmenize izin vermeyeceğim. Sizsiniz sıkıcı, yaramazsınız, baş belaları sizi. Buraya gelin, buraya dedim.
Hmm. Oo, burada ne buldum? Aa, şunlara bak. <gasps> Oo, burada ne buldum?
Hı?
Kardeşim kardeşim çok beni takip et. Oo, burada ne buldum? Uy.
Hey, nereye gidiyorsun? Buraya gel. Ha, olamaz, olamaz.
Yak kendini kardeşim, yak burada, yak kendini, yak kendini.
Iıı, hayır, ııı, olamaz.
Oh, oh, yanıyorum, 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 yanıyorum.
Hiçbir şekilde yakamazsınız. Iıı,
Aa, ya niye kırdın?
İşte bu. Oh, son anda kurtardım sizi. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Az kalsın ölüyordun. Canına mı susadın?
Hmm, ben de seni öldüreceğim.
Hı?
Buraya gel, buraya gel.
Hayır, hayır yapma. Kes şunu dedim. Kes şunu. A olamaz.
Ee, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Öldürüyorum kardeşim, öldürüyorum çabuk.
Ya siz nasıl yaramaz çocuklarsınız?
<laughs> Buraya gel, buraya gel, buraya gel, öldüreceğim seni.
Hı?
<laughs> Kaç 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 kaç.
İmdat, uzak dur, imdat.
Yoksa annem beni dövecek. Heh, yukarı kaçacağım, saklanacağım, saklanacağım, saklanacağım. Eh, nereye girsem?
Gel buraya. Neredesin afacan seni? Neredesin afacan?
Eh, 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 tamam. Bu, bu tuvalete saklanabilirim. Beni burada bulamaz. <laughs> Kardeşim buraya gel, bizi burada bulamaz.
İyi, bizi burada bulamaz.
Neredesiniz dedim. Neredesiniz bakalım?
Aa, buraya geldi Tombiş, olamaz. Sessiz ol, sakın sesi çıkarma.
Hı? Şimdi bulacağım sizi. Kesin yukarıdalardır. Şöyle gidelim. A ı ne yapıyorsun sen burada? Akılsız.
Aa, beni nereden buldun be?
Ben sizi her yerden bulurum. Hiçbir yere gidemezsiniz, tamam mı? Hiçbir yere.
Hmm, o zaman ben de kafamı küvete sokarım. Çık. Çık kafamı küvete sokacağım.
Ne? Ne yaparsın?
Çık. Çık kafamı küvete sokacağım.
Ne yaparsın?
Al. Küvete sokuyorum kafamı. Al, tamam mı?
Iy, klozetten çık dedim sana.
Al. Al.
Iy, iğrençsin, mikrop kapacaksın. Mikrop kapıp ölebilirsin. Çekil dedim. Hı.
<laughs>
Şuna bak.
Ben de kafamı duvara vuracağım. Git çık da şuraya, kafamı duvara vuracağım. Çık. Hadi bakalım.
Hı?
<laughs> Kafamı duvara vuruyorum.
Ya çekil. Kafan hasar alacak. Çekil dedim sana şuradan. Bak beni çıldırtma. A, olamaz, olamaz.
Aa, hemen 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 gidip bir şey bulmam lazım. Burada başka neler var, neler var başka? Şöyle gidelim bakalım. Tombiş Tombiş çabuk kaç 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 kaç. Burada bir şeyler yok mu? Zehir mehir içmem lazım. Öldürmek istiyorum kendimi.
Sen buraya gel dedim. Artık yeter. Hiçbir şey yapamazsınız, tamam mı? Hiçbir şey yapamazsınız. Artık burada duracaksınız.
Motora bindim anne, görüşürüz.
Aa, kardeşim motora bindi, anne gidiyor.
A!
Ki ona bak, ona bak.
A, neredesin? Buraya gel dedim Tombiş.
<laughs> Ben de o sırada zehir bulmam lazım.
Yapma şunu, kes şunu.
Şöyle zehir bulayım. Öldüremedim kendimi bir türlü. Aa, bıçak. Bıçağı alalım. Burada ne var?
Tombiş evin içinden çık dedim sana. Tombiş evin içinden çık.
<gasps> Çakmak buldum. Başka ne var? Bir de hamburger. Oh, bütün zararlı şeyleri yiyeceğim ve kendimi öldüreceğim. Anne!
Hımm.
Hamburger yiyorum.
Bu hamburger çok sağlıksız. Ver şu hamburgeri bana. Ver dedim, ver dedim.
Ve kendimi öldüreceğim. Aa, yanıyorum, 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 yanıyorum.
Hayır, olamaz. A, ıh.
Aa! İşte bu. Ölmeyi başardım ve oyunun kazananı ben oldum arkadaşlar. Ve Gökçe Tombiş de artık ben isteyene kadar bebek olarak kalacaklar.
Olamaz.
İkisi de benim çocuğum olacak.
Hayır, bu çok kötü.
Ya ne yapacağım ben böyle bebek olup?
Tamamdır Kerem komiser, Gökçe halen uyuyor, uyanmamış.
O zaman kardeşim gidip bebeğe dönüşebiliriz artık ve sonra Gökçe'yi trolleyebiliriz.
Aynen öyle. Hadi gel gel, sesini çıkarma, Gökçe uyanmasın. Şöyle kapısını kapatalım. Hadi gel bakalım Kerem komiser. Dönüştürme makinesi bahçedeydi.
Hani bakayım, vay canına birader efsane duruyor. E o zaman hadi dönüşelim.
Hadi Kerem komiser, o zaman ilk önce sen giriyorsun içine.
Ya ben niye giriyorum birader, ben deney faresi miyim?
Evet, sen bir deney faresisin. <laughs> Hadi gir içeri ya.
Tamam be tamam, ne kızıyorsun ya?
Şöyle kapını kapatalım. Tamamdır. Şimdi buraya gerekli kodlamaları yazacağım ve sen bebeğe dönüşeceksin Kerem komiser. Hadi bakalım, şimdi yazalım buraya. Kerem komiser bebeğe dönüşüyor. Evet yazdık. Hazır mısın?
Hazırım birader, hadi bas düğmeye.
Basıyorum. üç, iki, bir ve bastım.
Aa, bana bir şeyler oluyor. Aa, bir şeyler oluyor. Dönüşüyorum galiba Gürol. Aa, dönüştüm mü? Baksana bakayım be.
Bakayım Kerem komiser, dönüşmüş müsün? Vay canına!
Kerem komiser sen bir bebeksin ama tipin çok garip olmuş. Çok çirkin bir bebek olmuşsun ya.
Ya kardeşim yürü git ya. <laughs> Ama baksana tek bir dişim var. Ulan tam bir bebek oldum ha.
<laughs> Harbiden yani Kerem komiser. Harbiden yani çok çirkin bir bebek oldun. Hadi bakalım şimdi sıra beni dönüştürmede. Ben girdim şöyle içeri.
Ben de şöyle kapını kapattım. Evet, sonra ne yapacağım burada?
E, tek yapman gereken şey orada düğmeye basmak.
Ha, şurada bir tane düğme var. Tamamdır birader, basıyorum, hazır mısın?
Hazırım, hadi bakalım dönüştür beni.
Basıyorum, bastım.
Aa, aa, bir şey oluyor. Aa, dönüşüyorum. Aa, aa, dönüştüm mü Kerem komiser?
Hani bakayım birader. Ana tipe bak, çay demle. <laughs>
Hani bakayım bir kendime. Oha! <laughs> Şuna bak Kerem komiser, bebek oldum.
Evet kardeşim, ikimiz de bir bebek olduk. Ee, şimdi ne yapacağız?
Hadi gel bakalım. Beni takip et Kerem komiser. Şimdi gideceğiz. Ön kapıdan zili çalacağız. Diyeceğiz ki Gökçe'ye. Ablacığım merhaba. Biz annemiz babamız dışarıya attı. Biz acaba sahiplenir misin diyeceğiz. O da büyük ihtimalle bizi acıyacak ve bizi sahiplenecek. Ve ondan sonra onu trolleyeceğiz.
Tamamdır, hadi o zaman başlayalım.
Hadi gel bakalım Kerem komiser. Kapıyı çalıyorum ben. Ve çaldım. Dindan don, dindan don.
Kapıyı açar mısınız?
Bu da kim bu saatte? Bu da kim bu saatte?
Dindan don.
Ha?
Merhaba abla.
Aa, küçük çocuklar, sizin bu saatte burada ne işiniz var?
E, ablacığım biz annemiz babamız dışarıya attı, öyle değil mi arkadaşım? Biz kardeşiz bu arada.
Aha, evet biz kardeşiz.
Ne demek anneniz babanız sizi dışarı attı?
<laughs>
İyi de siz daha bebeksiniz. Nasıl dışarıda yaşarsınız?
Bilmiyorum, annemiz babamız bize dışarıya attı. Biz bir haftadır e, şuradaki var ya çöpte çöpte yemek yiyorduk, karnımız acıktı. Acaba sende yemek var mı? Çok üşüdük bir de biz, karnımız aç.
Ya size kıyamam. Ee, tamam tamam ağlama. Zaten üstünde de hiçbir şey yok. Hadi içeri gelin. İçerisi sıcacık. Gelin bakalım buraya.
Teşekkür ederiz.
Sen çok iyi bir ablaymışsın.
Ee, teşekkür ederim ama gel senin ağzının suyunu bir sileyim. Şöyle bir ağzının suyuna hakim olun bakalım ikiniz de. <laughs> Ha, ne oldu?
Ee, bana çirkin dedi.
Yok hayır hayır öyle demek istemedim. Bebeklerin zaten ağzının suyu akar. Bak onun da akmış, görüyor musun?
Evet, ağzımın suyu akıyor.
Ben şimdi size sıcak çok sağlıklı bir çorba yapacağım, tamam mı çocuklar?
Çok teşekkür ederiz. Ama ben çok sıkıştım.
Aa, aa, aa. Ee, ta- tamam tamam hadi gel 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 bakalım, sana tuvaletin yerini göstereceğim. Sakın buraya tuvaletinizi yapmayın.
Aa, ben de altıma kaka yapıyorum galiba.
Benim en sevmediğim şeydir. Lütfen tuvalete yapın, tamam mı? Hadi kapattım kapıyı.
Tamamdır ablacığım. <laughs> Gördün mü Kerem komiser bize nasıl inandı ama?
Evet kardeşim, ben de şimdi buraya kaka yapacağım.
Oo.
Uy, Kerem komiser bu ne ya? Kafam kadar kaka yapmışsın. Hani bakayım. Harbiden de yani kafam kadar. <laughs>
Hadi kardeşim kaka yapma sırası sende.
Aynen öyle Kerem komiser. Şimdi buraya bir sürü kaka yapacağım ve Gökçe'yi çok sinirlendireceğim. Her yeri kaka kokacak. O zaman yapalım kakamızı. Şöyle.
Oha birader bu ne böyle kol kadar yaptın.
Hani oha bu ne be, böyle combo yapmışım, kaka kombosu. <laughs> Bir iki üç tane kaka yaptım, tamam. Bu kadar kaka yeter. Vallahi ben ama boğulacağım burada. Çok kötü kokuyor burası. <coughs>
Hadi kardeşim Gökçe'yi çağırıyorum. Abla! Abla!
Ha, ne oluyor orada? Ee, geliyorum, geliyorum çocuklar. He? Ne oldu?
Ha, abla buraya kaka yaptık biz.
Aa. <coughs> Bu da ne böyle? Ben size demedim mi ama tuvalete yapın diye. Iy, çok kötü kokuyor.
Abla buraya kaka yaptık biz yanlışlıkla.
Iy, çok kötü, çok kötü, çok kötü gerçekten. Iy, iğrenç, kusacağım şimdi, kusacağım, çekil şuradan.
<laughs> Kerem komiser kusmaya mı gitti o?
Aynen öyle baba, kusuyor kusuyor birader orada. <laughs>
Aa, çok kötü kokuyor. Ben hayatımda böyle bir bebekten böyle bir kaka görmedim. Siz nasıl bebeksiniz böyle?
Neyse ablacığım, o zaman sen bizi istemiyorsun. Biz en iyisi evden gidelim. Kendine iyi bak.
Aa, hayır, hayır, durun, durun.
Bizi istemiyor kimse.
Hayır, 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 özür dilerim. Öyle demek istemedim çocuklar. Bakın size sıcak çorba yaptım. Yanına da şöyle ekmek koyuyorum. Hadi bakalım bu çorbaları için.
Ha, teşekkür ederiz abla. Çok teşekkür ederiz.
Ben de gideyim tuvaleti temizleyeyim sizin için, tamam mı? Hadi bay bay.
Tamam ablacığım, görüşürüz. Kolay gelsin. Kerem komiser.
Ne oldu birader?
Gel gel bak şimdi ne yapacağım, orada tuvaleti temizleyecek. Ben de gideceğim çorbanın içine acı biber atacağım ve diyeceğim ki ablacığım bu çok acı olmuş çorba, tadar mısın diyeceğim. Ve tattıktan sonra Gökçe'nin ağzı yanacak.
Ha, hadi birader o zaman. Acılar nerede peki?
Acılar acılar nerede nerede bilmiyorum ki. Şöyle bakalım bir. Aha buldum buldum. Dolabın içindeymiş.
Hadi o zaman koyalım acıyı.
Aynen öyle ama bir dakika şuradaki tuzu da alayım da birazcık tuz dökelim yani. Tuzsuz çorba mı olur, olmaz ki. Şöyle birazcık tuzumuzu dökelim şöyle. Döke dökelim dökelim her yerine şöyle.
Birader birazcık da buraya daha dök.
Buraya mı? Tamam, buraya da döküyorum şöyle. Tamam. Bir de senin çorbana şöyle dökelim. Şimdi sıra geldi dünyanın en büyük acı biberine. Arkadaşlar bu biber çok acı, görüyorsunuz değil mi? Kıpkırmızı vallahi. Bunu yiyen ağzı çok yanıyor. Ama bizim umurumuzda değil acı olması.
Çünkü bizim amacımız troll kardeşim. Hadi at bakalım acı biberi.
Aynen öyle. Şöyle atalım şöyle çorbama. Oho şöyle bol bol dünyanın en acı biberini atalım buraya. Tamamdır, bu çorba hazır. Şimdi diğer çorbaya da atalım şöyle. Tamamdır, çorbalar hazır. Hadi geç yerine bakalım Kerem komiser.
Geçtim geçtim birader.
Aa geldi geldi.
Çocuklar ne yaptınız bakalım? Çorbalarınızı içtiniz mi?
Ya ablacığım biz bu çorbayı tattık, ağzımız yandı. Çok acı koymuşsun sen bunun içine.
Hı?
Ben sana söyleyeyim, çok acıydı.
Ö, yok, imkansız.
Arkadaşımın ağzı yandı. Bak ağzına.
Aa, ağzım yandı.
Aa, Ama bu imkansız. Siz küçük olduğunuz için acı koymadım. Çekil bir tadına bakayım.
Ha, bir bak tadına bakayım. Bak bak şöyle güzelce. Ha, ye ye.
Hayır, yanıyorum, yanıyorum.
Aa.
Aa, yanıyorum, ben yanıyorum.
<laughs> Oh, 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 evi yaktı. Evi yaktı. Ağzından alev çıktı. O kadar acı.
Ana yanıyor, ev yanıyor.
Aa, çok kötü.
Ablacığım iyi misin?
Benim duşa gitmem gerekiyor, duşa gitmem gerekiyor. Bu acı da ne böyle?
Abla dur, nereye gidiyorsun? Ana Kerem komiser, sence acıyı birazcık abartmış olabilir miyiz?
<laughs> Yok kardeşim yok, nasıl da yandı ama.
<laughs> Oh, ama çok güzeldi ya. Ağzından ateş çıktı. Demek ki o kadar acı.
Eee kardeşim boşuna demiyoruz ya dünyanın en acı biberi diye.
Hadi gel bakalım Kerem komiser, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz kardeşim?
Gel gel beni takip et. Elimde bak ne var.
Ay o çiş değil mi?
Evet, bunun için çişimi yaptım. Ama gel ilk önce şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gökçe'nin başından aşağıya çişi dökeceğiz.
Nasıl yani?
Bak tuvaletin camı burada. Şimdi camı kıracağım ve içine dökeceğim ama ilk önce oraya benim tırmanmam lazım. Şöyle blokları kıralım da ondan sonra oraya güzel bir şekilde tırmanayım. Şöyle kırayım kırayım kırayım. Tamamdır, bu kadar blok yeterli. Şimdi benim buradaki cama çıkmam lazım. O yüzden şöyle blokları koyuyorum.
Dikkat et kardeşim, düşme sakın.
Merak etme, dikkatliyim ben. Aa geldim. Şimdi şöyle camı kıralım. Evet. Şimdi buraya bu çiş dolu kovayı dökeceğim ve bütün her yere çiş olacak Gökçe'nin.
Hadi kardeşim dök o zaman.
Tamam döküyorum, bekle.
La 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 la. Bu, bu, bu da ne? <laughs> Bu da ne böyle, gider patladı galiba. Her yerim çiş oldu.
İşlem başarılı Kerem komiser ama buraya da çiş geldi.
Kardeşim iğrenç kokuyor var ya, Gökçe'nin her yeri kesin çiş oldu.
Haha aynen öyle. Neyse bizi fark etmesin. Ben şimdi iniyorum buradan, tamam mı?
Aa, birader bir sıkıntımız var.
Ya ne sıkıntımız var? Dur bekle, şuradan bineyim konuşuruz. Şöyle tamam. Ee, sonra bunu da şöyle kıralım. Aa, aa çişe düştüm.
Sonra burayı da böyle koyalım. Sizi mahvedeceğim, duydunuz mu? Beni trollediniz.
Aa!
Birader ne ya?
Ne yapıyorsun abla?
Siz kimsiniz? Siz kimsiniz? Hı? Zaten bana da bir tanıdık geliyordunuz.
Ne?
Hı?
Abla bir dakika.
Kerem komiser, Gürol, yoksa sen misin?
Abla bir dakika, ne oldu?
Sen misin?
Ha, bir dakika, ne Gürol'u?
Doğru söyleyin bana. Sizi mahvedeceğim.
Ben değilim. Abla ben bir çocuğum, niye bana vuruyorsun?
Mahvedeceğim.
Dur.
Gel buraya. Ha, dönüşüm makinesi değil mi bu?
Aa, kaç kardeşim kaç.
Dönüşüm makinesi. Beni trollediniz değil mi? Beni trollediniz.
Aa! Ay, Kerem komiser kaç. Yoksa Gökçe bizi öldürecek.
Atla kardeşim atla.
Gel dedim. Gel dedim.
Aa, arabanı da çaldı Gökçe.
Ah, geliyorum.
Bize bir şey yapamazsın.
Ee, getirin arabamı da getirin.
Aa!
Gelin buraya dedim.
Manyak!
Sizi mahvedeceğim.
Arabayla takip ediyor Kerem komiser. Daha da hızlı git, daha da hızlı.